Allah'ım be.
Ay aşkım görmüyor musun hali? Baksana Allah aşkına.
<laughs> Şaka gibi ayol. Dedim ne oluyor? Seninki ne yaptı anlat.
Çocuğu aldı götürdü.
Aa! İnanmıyorum.
Aa, Leyla.
Kocan ne yapıyor kız?
İyi vallahi ne yapsın, aldı çocuğu götürdü.
Aa!
Babaannelerine. Babalar günü kutlamaya.
Tüküremedim mi sırada böyle?
Yapamadım. Gelsin, gelmesini bekliyorum.
İnanmıyorum. Neredeler?
Gümbürdürdü. <laughs> Ama yıkanıyorum ben.
Aman defol ya. Kız Fatoş! Kız temiz temizle şuraları.
Kalk gel.
Şey derdim ben. Sultan! Bu pembe. Ay. Havuza mı gireceğim bu havada?
Hadi beraber.
Delirdin galiba.
Yağmurda.
Hadi defol ayol. Ne yaptın sen havuzda? Karı kafayı yemiş. Zatürre olacağız bu sabah havada havuza mı girelim? Bu ne ayol böyle?
Ona romantik dakikalar.
Kız bir şey söyle. Ama onu bunu bırakın da bırak çekirdeği mekirdeği. Şu güzelliğime bakar mısınız ya?
Bayağı ya ıslanıyoruz. Maşallah.
Ne? Mı? Ay çekirdeği şöyle yemek kadar zevkli bir şey var mı yeryüzünde?
Kriz falan geçirecekler biliyorsunuz değil mi?
Sus, biz şu an var ya bir ıslanıyoruz. Bu ne rahatlık bilmiyorum. Sırılsıklamız biliyorsun.
Aşkım şeker değiliz, boşa erimeyiz.
Tatlım kendi adına konuş. <laughs> Ben esmer bir şekerim. İşte sen sen, sen sakarin olabilir.
Hayır, ben tuz. Ben tuz.
Bu tatlandırıcı.
En ucuzundan.
Splendor.
O pahalı. Pahalı.
<laughs> Ucuzunu bilmiyorum.
Teyzeciğim.
Kız yarın lipstick'im çıkıyor satışa.
Evet aşkım, ilk deneyenlerleri muhteşem.
Ben de denedim. Yıkılıyor.
Muhteşem ama herhalde birer tane verirsin bize bir hediye.
Veririm kız.
Hmm.
Çok pahalı alın ayol.
Parasını asla vermiyorum.
Sana da biraz para vermek lazım tabii.
Biraz mı? Biraz. Biraz. Bütün kolileri ben taşıdım.
Biz evde yoktuk.
beş bin tane. Tüm koliyi ben taşıdım. Bana bir tanecik numune veremedi. <laughs> Neler gelir Tuğba Hanım?
Aşkım sen ne derim, sen koli taşımaya alışkınsındır.
Evet. Bütün koliler benim.
Kızım sen salak mısın? Bak ağzımın içi oluyor. Chloe. Don't do that shit. Kız bir şey uçuramadın ha.
Yanıyor kim ya?
Alev almıyor. Hii, kız. <laughs>
Gitmiyor ki.
Furkan. Ay Furkan gidecek.
Güzel güzel.
Ay yangın çıkacak. Eyvah.
İnanmıyorum. Ağacı çıkan çabuk.
Eyvah sıçtık şimdi biliyorsun.
<laughs> Salaksız video çekiyorum ayol.
Ay sus be. Ay.
<laughs> Hortum mu ne hortumu kız? Lavaş diyor. Ay ağaç yanıyor.
Ay çeşmeyi aç çeşmeyi çabuk.
Ay. <laughs> Dileğimiz.
Çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Kırmızı itfaiye.
Dönmüyor bir de, nasıl bir şeymiş o?
Ay söndü ayol. Onu nasıl alacaksın? <laughs> Ay Neşe çok komiksin ya.
Bizi ıslatırmış. Vay be ya.
<laughs> Hakaret.